Mitosis kanalından herkese merhaba. İstanbul Şehir Tiyatroları'nda hala gösterimde olan ve benim de izlemiş olduğum Bir Ziyaret isimli tiyatro oyunu hakkında konuşmak istiyorum bugün. Oyun 16 yaş sınırı olan ve iki perdelik bir oyundu. Gençliğinde sevgilisi tarafından terk edilmiş olan Claire yıllar sonra o kasabaya tekrardan geri dönüyor ve orayı kalkındırmak istiyor. Ama bunun için büyük bir şartı oluyor. Bu şart da eski sevgilisini oradaki halkın infaz etmesi ve öldürmesi. Halk o kadar yoksul ki aslında bu yapmak istedikleri bir durum ama adaleti bu şekilde sağlayamayacaklarını düşündükleri için oyun boyunca sürekli yapacaklar mı, yapmayacaklar mı, ne karar verecekler şeklinde paniğe sürüklüyor insanları. Hikaye trajikomik şekilde anlatılmış. Aynı zamanda da toplumun ikiyüzlülüğünü ve işte zengin olmak için ya da kalkınmak için neleri göze alabileceklerini, ne yanlışlar yapabileceklerini anlatıyor aslında. Oyunda bana farklı gelen şey interaktif bir şekilde oynuyor olmalarıydı. Bize iki tane kağıt dağıttılar perde arasında. Bir tanesinde evet, bir tanesinde hayır yazıyordu ve sonuca bizim karar vermemiz gerektiğini söylüyorlardı. Demokratik bir seçim yapılıyor şeklinde gösterdiler ve hepimiz oy kullandık bu süreçte. Uzun bir oyun olsa da konu açısından çok dikkat çekiciydi ve hala da gösterimi devam ediyor. Eğer size yakın bir yerde oyundan bilet bulabilirseniz gitmenizi tavsiye ederim. İyi seyirler dilerim.